Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz lezzetli çikolatalı sos yapacağız. Hemen başlıyoruz. Kabımıza aldık. 1,5 su bardağı süt ilavesini gerçekleştirdik. Ardından 1,5 su bardağı su ilavesi gerçekleştiriyoruz. Bütün malzemeleri ilk başta ekliyoruz. 1,5 çay bardağı şekeri ekliyoruz. 1,5 yemek kaşığı un. Evet, 3 yemek kaşığı da kakao ekliyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağımızın altına orta ateşte açıyoruz ve sürekli karıştırıyoruz. Bu sosu keklerde, pastalarda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hem çok lezzetli hem de böyle parlak bir görünüşü var. Sizi çok böyle tatmin edecektir. Yani çok hoş bir lezzet. Yalnız püf noktalarına muhakkak uymalıyız. Sürekli çırpıyoruz arkadaşlar. Sürekli çırpıyoruz. Çırparak orta ateşte güzelce bir iki taşım kaynayana kadar pişirmesini zaten göstereceğim aşamalarda. Bu arada arkadaşlar verdiğim videolarda çok fazlaca püf noktası veriyorum. Bunları kaçırmamak adına videolarımı izlemenizi tavsiye ederim. Bu sayede gerçek lezzete, doğru lezzete ulaşmış olursunuz. Evet, sürekli çırparak orta ateşte güzelce bakın hafif hafif kaynamaya başladı. Çok kaynatmayacağız ki katı bir şey olmayacak. Çikolata sos akışkan malumunuz. Akışkan bir sos olduğu için birkaç taşım kaynatacağız. Ama yine çırpmayı asla bırakmıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi birkaç taşım kaynadı. Hafif altını kıstım. Görüyorsunuz birkaç taşım kaynadı. Evet, artık altını kapatıyorum. İçine 1 yemek kaşığı tereyağı ve 80 gram çikolatalı ya da bitter, artık bu sizin damak zevkinize kalmış bir durum. Çikolata ekliyoruz. Ben sütlü kullanıyorum. Çünkü zaten içerisinde kakao var. Bir de bitterle böyle acı bir tat oluşsun istemiyorum. Şimdi bunlar eriyene kadar yine çırpıyoruz. Evet, çırpma işlemini devam ettiriyoruz. Arada bir gidip gelip bunu çırpmalıyız ki üstü kaymak tutmasın ve ayrıca parlaklık oranı artsın arkadaşlar. Çikolataların böyle bir özelliği var. Çırptıkça parlayabiliyorlar. Ve şimdi pastanın üzerinde nasıl durduğunu görüyorsunuz. Bu benim ağlayan pastamda inanılmaz lezzetliydi. Kat kat lezzet doluydu. Şimdi çikolata sosun kıvamını göstermek için bunu sizinle paylaşıyorum. Bir dilim çıkaracağım. Şimdi buradan çikolata sosun parlaklığını görüyorsunuz. Akışkanlığı da gayet yerinde. Evet, bu ağlayan pasta tarifimi de zaten pasta tarifleri kısmına girerseniz bulabilirsiniz. Oynatma listelerinden pasta tarifi kısmına bakarak bu şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi üzerine çikolata sosu tekrar gezdiriyorum. Çikolata sosunun akışkanlığı tam yerinde, rengi, parlaklığı tam yerinde, lezzeti de muazzam. Muhakkak deneyin derim. Keklerinizi, pastalarınızı şenlendirin. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet, şifa olsun. Allah'a emanet olun.